Evet. Şimdi ne dedik Merkür? İletişimim, zihnim, düşüncem demekti. Venüs ise arkadaşlar benim sevgi dilimdir. Tamam mı? Benim sevgi dilim demektir arkadaşlar. Ee, duygusal tarafım demektir. Kimliğim, e, duygusal kimliğim demektir. Aynı zamanda bakın çok önemli bir bilgi. Venüs benim öz benliğim, öz değerim ve param demektir. Bu ikisini hiç unutmayacaksınız. Venüs sevgi dilim, sevgim, benim sevgiyle alakalı durumlarım, aşkla alakalı durumlarım. Ama en önemlisi öz benliğim, öz değerim ve param, benim param demektir Venüs arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Şimdi Venüs gezegeninin organları, üst solunum yolları organları yine buna girer. Ağız ve yanak kısmı problemleri Venüs'e girer. Şimdi Venüs Boğa burcunda yönettiği için Boğa burcuyla, ha şunu da söyleyeyim, Venüs Boğa ve Terazi burcunu yönetir. Merkür ise Başak ve İkizler burcunu yönetir. O yüzden Başak ve İkizler'in Merkürlerine problemi olması daha olasılıdır. Bir baskı altında çünkü.